Herkese merhabalar. dört bin abone özel dört kişiye beş bin amber çekilişimiz vardı. Kazananlar belli oldu. Bu video dün gece yani yirmi iki sıfır üç iki bin üç tarihinde yirmi üç elli dokuzda başladı. Zaten yukarıda saati görüyorsunuz. Kazananlar Nova Sandra, Kral Bozan T V, İbrahim Can Duman, Squatch. Bunlar asil kazananlar. Bir de Discord üzerinden duyuru yapıldı. Fakat hala dört kişiden sadece bir kişi başvurmuş. Yani konuşmuş Faruk'la. Diğerleri konuşmamışlar. Bu gece saat on ikiye kadar da konuşurlarsa amberlerini alırlar. Konuşmazlarsa da yedek kazananlardan artık kaç kişi, üç kişi de konuşmazsa kalan üç kişi yedeklerden alınıp onlara verilecek. Katılım iki yüz elli bir tane yorum yapılmış. iki yüz elli bir yorum üzerinden yapıldı ve, e, katıldığınız için teşekkür ederim. İnşallah kısa zamanda daha yüksek abone sayısına uluş-, ulaşırız ve daha çok çekiliş yaparız. Katılım için tekrar teşekkür ederim ve hayırlı Ramazanlar.